Hamur Adam başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Hamur Adam'da Hamur Çocuklar bölümünde Vlad ve Niki'de devam ediyoruz. Bayağı ilerledik. Bayağı canlar çok seviyor. Güzel beğeniler atıyor. Yeni canlar abone oluyor. Bildirimler açıyor. Biz de çok hızlı ilerliyoruz. Bak kaçıncı bölümdeyiz sayalım. Burası, hayır bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şu an 7'deyiz.
5, 6, 7. bölümü çekiyoruz.
7'nin kilidini açtık canlar. Ve uzaya gidiyorlar biliyor musun?
Woo! Evet, uzaya yolculuk başlasın. Bugün astronot oyunu oynuyoruz. Bak Vlad, annem ve kardeşim başka bir gezegende bizi bekliyor. Roketi ateşleyip yanlarına uçalım.
Evet canlar, bugün rokete bineceğiz ama roket ne?
Kilitli.
12 tane kilitle kilitli ve bugün çok güzel olacak. Baksana ya, tiplerimiz çok güzel olmuş.
Ya kim? Evet ya, gerçekten bu çok iyi değil mi?
Tiplerini falan çok güzel yapmışlar. Bu hamur çocuklarda Vlad ve Niki'ye çok önem vermişler. Uzaylı muzaylı da var. Mükemmel bir video bizi bekliyor.
Aynen, çok tatlı.
Tüm canlar videoyu böyle kaydırıp sol alttan beğeni tuşuna bassın. İlk defa izleyen canlar da abone olup yeni oyunları kaçırmasın. Gerçek canlar. Yıldız buldum.
Evet, yıldız mı buldun? Aa, bura bir gayzer gibi, ne bu?
Aynen fışkıracak. Ama nasıl fışkıracak? Aa, yıldızlar diyeceğim.
Aa, yıldızı buraya dizeceğiz.
Çok güzel.
Ne haber uzaylı? Sen ne yapıyorsun?
Bunun bir şeyi var canlar, görevi var. Anahtar var elinde.
Buradaki. Versene onu bize ya. O bizim anahtarımız. Verir misin?
Şifre var.
Hayır.
Şifreyi çözünce açacak canlar. Bunun da şifresini bulmamız lazım.
Hayır, olamaz asla. <laughs>
Tornavida bulmamız lazım. İnek var, sağacağız mı?
Yine.
Süt ver bize.
Ya inek kardeş, sen burada ne yapıyorsun?
Kuyruğunla.
Mö diyor.
Çok güzel seslendirmişler.
Mö diyor ama.
Solucan.
Uzayda solucan var ya.
Tipe bak. <laughs> Bununla mı çıkaracağız? Bu araçla mı çıkaracağız?
Kepçe mepçe ho ho.
Canlar oyun çok güzel olmuş.
Ay, yukarıdakileri yakalayacağız bence. Bak yukarıda.
Hayır, solucan mı çıkar? Şunları mı yakalayacağız?
Yukarıdaki şeyler var ya. Heh, bak.
Aynen. Çok güzel yapmışsınız ama siz ya, şifre mi var diyordum, şifre yokmuş.
Yakala. Burada bir yakala bir şey yapacağız ama ne yapacağız bilmiyorum. İndir. Evet.
Yakaladım, çok güzel.
Uzatman lazım.
Ben bu kepçeleri sürüyorum ya, güzel.
Aynen, sen kepçe işinden anlıyorsun ya.
Ya var ya, kepçe işi benden sorulur canlar.
Aynen. Bak burada bir daha kalmış.
Bir tane kalmış. Bak tek seferde. Hop.
Daha. Hop, at onu.
Hop.
Hayır, olmadı.
Anlamıyormuşum.
Abi <laughs> bence de.
Anlıyormuşum. Canlar anahtar güzel aldık.
Anahtar verdi.
Bir yıldız daha buldum.
Yıldız. Tornavida, tornavida, tornavida.
Nerede? Çok güzel, tankın arkasına koymuşlar. Yani tanka benzediği için öyle dedim canlar.
Yani zıbala lap.
Burada bir şey mi? Güneş değil değil mi? Ay mı? Ay böyle olmaz.
O güneş, güneş.
Güneş mi? Güneş yapmışlar canlar.
O güneş. A 9, 6, 3.
9, 6, 3. Şifre unutma. 9, 6, 3.
360, 369.
369. Şimdi girelim canlar hemen hızlı bir şekilde. Anahtarlarımızı açalım. Bunu açtım.
Evet.
Yıldızlar var. 369 var. Şu mu? 309.
369.
369 hızlıca girelim canlar. Açacak mı bilmiyorum. 9.
Hadi. Açtı tabii ki de.
Ya bu oyun bizden sorulur. Kaç bölüm oynadık? Geçemediğimiz bir bölüm var mı? Yok.
Yok.
Güzel.
Olamaz.
Olamaz. Burada bir oyun daha var. Ay çok güzel.
Hadi. Şey bulmaca.
Upsi, görürsen söyle.
Öpsi.
Aa, çok güzel. Denk getirdim.
Aa, denk geldi.
Aa, bir dakika şuradaydı.
Hop.
Şu ikisi canlar bulduk. Şu ikisi bence. <laughs> Tutturdum.
Aa, gerçekten çok iyi tutturdun.
Bak şu ikisi.
Ya ama onu biliyordun şimdi.
<laughs> Yok yok hayır. O yukarıyı bilmiyordum.
Açtın açtın.
Şu ikisi.
Hayır.
Hayır. Şu ikisi. Hayır şu ikisi.
Hayır, o ikisi.
<laughs> Ay aksi.
Tamam, bu da bu ikisi.
Canlar güzeldi.
Evet, hay aksi.
Yıldız. Yıldız daha buldum. Çok güzel. Uzaylı bir şey.
Yıldız.
Ay yıldız.
Aa, bu çok yıldız oldu. Nerede bizim yıldız kutumuz?
Yıldız kutumuzu dolduran bunu çözemedim canlar.
Bak böyle bir. Bir gıdıklayıp durma beni diyor. Bir de suratı yok.
<laughs> Burada da bir şey var. Şifre mi çıkacak ne çıkacak bilmiyorum ama burada da bir olay var yani canlar.
Aynen.
Çözemedik. Şu yıldızlarımızı koyalım. Burayı merak ettim.
Koyalım.
Anahtar mı verecek bize? Tüm hepsini toplamışız.
Eksik mi yoksa?
Hayır hepsini toplamışız.
Hepsini toplamışız.
Güzel.
Yıldız anahtarı aldık.
Yıldız anahtarı aldık. Canlar şu böcükte, bu canavarda böcük yani.
Böcek. <laughs> Böcek gibi bir şifre var orada ama mavi anahtarı o tutuyor ama bulamıyoruz.
Şifre var bak. Hangisini indireceğim? Şifre mi acaba bak. 1, 2, 3, 4. 2 ve 4. Salladım.
Bence de salladın, tutmadı çünkü.
Tornavidayı bulmuşken hızlı bir şekilde bunları açalım.
Açalım, ne çıkacak?
İçinden ne çıkacak? Oyun çıktı.
Aa, hangisi acaba? Hayır.
Ha güzel yaptım. Çok güzel bitti.
Çok iyi oldu. Bunu şeyde de yapmıştık. Kalple yapmıştık.
Bitmedi. Mavi mi? Bir dakika, mavi oluyor. Mavi. Ver maviyi.
Olacak mı? Hayır, mavi yok.
Hayır mavi değilmiş. O zaman pembe. Ver pembe.
Pembe var mı?
Hayır.
Hayır.
O zaman mor.
Yeşil.
Mor yaptık ama.
Mor yaptık. Yeşil yap.
Yeşil.
Hayır, yeşil yok.
Hayır yeşil de yok.
Mavi. Ya kolay dedik, işin içinden çıkamadık.
Mavi olmuyor. Mavi denedik. Yeşil yoktu değil mi?
Yeşili de denedik. Yeşil bir parçada olmuyor. Şunda yeşil yok.
O zaman şunu deneyeceğim.
Mor mu? Mor. Hayır, mor yok.
Hayır mor da yok. Bir dakika şunu deneyelim. Bunun rengi ne?
Tuhaf bir renk.
Tuhaf bir renk.
Lila. Lilaymış.
Anahtar gibi. Bir tane daha çıktı.
E bu ne böyle, her seferinde biz şey mi yapacağız?
Buldum. Bulamadım. Yeşil bence ya direkt. Net yeşil.
Yeşil var mı?
Burada da yeşil yok.
Yeşil yok. Pembe denesek.
Mavi var mıydı?
Şurada mavi var. Şurada var var.
Mavi mar.
Var.
Konuşamadım.
Mavi var. Evet, maviymiş.
Bitsin artık bu çile. Aa verdi verdi çok güzel.
Çok şükür.
Bu koldan bir şey vermiyor. Robotmuş bu. Bu ineği ne yapacağız bilmiyorum. Burada da bir tatlı solucanımız var canlar. Çıkıyor mu bu?
Solucan seni ne yapacağız? Aa, çıktı.
Anahtarmış. Çıktı solucan. Ne güzel, bayağı ilerledik. Bayağı hızlı ilerledik canlar.
Aynen, değil mi?
Güzel güzel buluyoruz.
Çok iyi oldu.
Açalım hızlı bir şekilde.
Kilitler kilitler. O ne ya, bir şey bulduk ama.
Dürbün gibi bir şey bulduk. Ya şey teleskop gibi sanırım.
Aynen, şeyi açmadın. Yıldızı açmadın.
Yıldızı da açacağım canlar. Güzel ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
İnekli var bak. Kesin inekten bir anahtar alacağız biz.
İnekten anahtar alacağım ama nasıl alacağım? İneğe ne vereceğim? Ne yapacağım?
O çöp de yok ya. Ne versek?
Şunu aynen. Aa, bak burada bir şey var diyordum. Yok.
Hayır, oradan solucanı çıkarttık.
Dostum şu anahtarı bir versen.
Sana tutacağız mı?
Şu anahtarı bir versen.
Hayır. Vermeyeceğim, vermeyeceğim diyor.
Vermiyor. Gerçekten vermiyor. Bir dakika şu uzaylı çözmek istiyorum ya.
Uzaylıdan yıldız aldık sadece.
Ah!
<gasps> Gözü açıldı.
Buradakileri toplayınca gözü açılıyor.
Ağacın bekçisi misin sen yoksa?
Bak bakarken alınca bozulacak mı? Bak dostum.
Aa, Hayır.
Gördün mü? Bakarken alamıyorum. Bir oyun vardı böyle canlar. Bakıyorsun. O bakarken alamıyorsun.
Alamıyordun.
Toplayamıyorsun.
Ya şimdi. Şimdi. Ya hayır. Şimdi dediğimdeydi.
Dur canlar buradan göremiyor. Şöyle göstereyim.
Şimdi dediğimde.
Şimdi
Ya bak bekliyorsun. Şimdi. Ya bekle bekle. Şimdi şimdi şimdi.
aldım.
Bekle. Şimdi.
Şimdi bir gözü daha çıktı.
Ya bunlar çok fazla. Hayır. Şimdi.
Şimdi aldım.
Ya alabilirdin var ya.
Şimdi aldım.
Evet.
<laughs> Uzaylı gözleriyle bizi takip ediyor canlar. Ya güzel yapmışlar.
Yani ama bu kadar da olmaz ki canım.
Güzel yapmışlar.
3 tane göze nasıl şey yapalım? Bir gidiyor bir geliyor falan.
Bu niye olmuyor mesela? Şunu çözemedik.
Acaba ona bir şeyler mi koyacağız?
Yön değiştirebiliyor. 1, 4, 7, 9.
7 1 9 4 7 1 9 4 7 1 9 4.
Bir dakika, aynı mı kalıyor? Aynı değil mi? Değişmiyor. 7 1 9 4 canlar, unutmayın. Unutmayın, unutmayın, unutmayın.
Bu çok iyiymiş ya.
Hemen unutmadan girelim. 7 1 9 4 bu mu acaba?
7 1 9 4. Evet.
Ama çok zor yapmışsınız. Ben basit diyordum, zor olmuş. Bak burada da teleskopumuz var. Ne yapacağız bilmiyorum.
Aa şu top var, top top. Alabiliyor musun?
Ha güzel aldık.
Aldık.
Nereye? İneğe mi vereceğiz? İnek çok saçma.
İneğe niye top verelim ya?
Bilmiyorum. İneğe bir şey vereceğiz ama yani. Bunun üstüne mi kapatacağız?
İneğe vereceğiz de. Kapattık. Bu fışkırıp bunu vuracak.
Gezegen çekil. Vurmadı. Anahtar verdi. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Şununla alakalı mı? Bunu içine mi çekecek?
Çek.
İneği mi?
İneği mi çekeceksin?
Şaka yapıyorsun.
İneği çekti.
İneği çekti ve anahtara çevirdi. Canlar bitirmek üzereyiz. Çok eğlenceli ve çok güzel yapmışlar.
Ya gerçekten ineği ya bir ot mot ve yani vermeyi düşünüyorduk.
İneği de çekmezsin yani.
İnek nedir ya?
Teleskobu nereye koyacağım? Ne yapacağım? Mesela şunu çıkarıp koysam.
Hay çıkmıyor ki.
Hayır.
Şundan aldık, bundan aldık.
Şundan anahtar alamadık.
Ya seni hala çözemedik dostum ya.
Teleskobu koyacağım bir yerde yok. Burası mı?
Koy bakayım. Hayır basmadın ki, üstüne tıklamadın.
Hayır. Koyulmuyor diyordum. Koyuluyormuş. Ne yapıyorum?
Koydun.
İnceliyorum.
Aa şurada bir uzaylı var.
Uzaylı var. Kim bu?
Şey astronot o.
Astronot ama kim yani?
Vlad orada kalmasın.
Hayır, biz buradayız zaten.
Niki.
Nereye gidiyoruz? Aa, şifre.
52 18.
52 18 şifre şeyde ne denir buna? Samanyolu galaksisinin sonunda canlar artık.
Aynen biz öyle bir baktık ki dürbünle.
<laughs> 52 18 miydi?
Sonuna kadar evet şu an seni görüyorum. 52 18 yazıyorsun.
Güzel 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 açtık.
<laughs>
Sadece bir anahtar kaldı. O anahtar da şu canavarın elinde.
Ya arkadaşım sen nasıl vereceksin bunu?
Bu canavarın elinden nasıl alacağım? Şifresi ne ama mesela? 1 3 desen. Ha bir dakika, 1 3'ü denemedim. 1 3. Hayır.
Hayır. Niye tüm...
2. Şöyle yapsam. Tek tek denemek istiyorum ama mesela bu kalsın, bunları kapatayım. Ya bunun bir şifresi var ama şifresi ne?
Ama nereden ne bulacağız? Bir şifre bulmamız lazım.
Hepsini tek tek denedim ama olmaz ki, lütfen. Şu kalsın bu sefer.
Ya niye biri kalıyor? Hepsi gitsin.
Canlar çok basit bir şifre var. Hepsi gittiği zaman olmaz. Saçma olmaz mı öyle? Verdi. Ben oyun yapmışlardır dedim ama her şeyin içine oyun koyan yapımcı buna niye oyun koymadın? Bu kadar basit de yapılmaz yani.
Ama çok komik değil misin ya?
Hadi anne ve kardeşimizin yanına gidelim.
Hadi gidelim. Neredesiniz siz ya? Çok beklettiniz bizi. Yaşasın. Roketin kilidi açıldı. Hadi gidelim.
Evet canlar, duydunuz, artık annemize ve kardeşimize kavuştuk. Güzel bir bölümdü. Ya şeyler, bulmacalar eğlenceliydi. O yalnız mavi canavara ben bir bulmaca koyarlar diye düşünmüştüm.
Ya o biraz şey oldu.
Basit olmuş.
<laughs> Basit olmuş.
Sonraki bölümlerin daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.